You and I go hard at each other.
Nisan 2014 vaka kampındayız. Kursiyerlerimizin görüşlerini almaya devam ediyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz doktor bey?
Ben Mehmet Orhun Sevik, İstanbul Marmara Üniversitesi mezunuyum. Pendik Şubesi'nden katılıyorum.
Teşekkür ediyorum. Kampla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Kamp açıkçası benim için verimli oldu. Şimdiye kadar gayet güzel geçti. Kısa bir sürede, kısa bir tekrar için yani genel bütün konular üzerinden hemen hemen geçiliyor ve benim için gayet faydalı oldu şimdiye kadar.
Kamp kitapları hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ben memnunum kamp kitaplarından da. İşte hani kamp kitaplarında belki soruların altında açıklama olursa daha güzel bir takip etmesi daha kolay olur belki diye düşünüyorum. Benim fikrim bu.
Vaka kampımızı gelecekteki hekim arkadaşlarımıza önerir misiniz?
Tabii ki de öneririm. Yalnız hani en azından bir tekrarı bitirip gelmelerini de tavsiye ederim. Kendi adıma en azından. Ben mesela bir konuyu yetiştiremedim. O yüzden hani takip etmesi daha zor oluyor açıkçası. Tekrar edip gelinirse daha faydalı olacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sınavda başarılar dilerim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.